Hoş geldiniz sayın seyirciler. Manisa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün canlı yayınlarından e, merhabalar. E, bugün ilk konuğumuz e, Manisa İl Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Melikşah TAŞKIN. Hoş geldiniz müdürüm.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Öncelikle yayınımız hayırlı olsun. Herkese selam ve sevgiler iletiyorum burada. Melikşah TAŞKIN ben, Tarım Orman İl Müdür Yardımcısıyım. bin dokuz yüz doksan yedi Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Daha önce görev yeri olarak Trabzon'da Çaykara'da ilçe müdürlüğü yaptım. Afyon'da laboratuvar müdürlüğü yaptım. Kırkağaç'ta uzun süre ilçe müdürlüğü yaptıktan sonra Manisa İl Müdürlüğü'nde Hayvan Sağlığı Şube Müdürlüğü ve üç yıldır da İl Müdür Yardımcılığı görevinde devam etmekteyim.
E, müdürüm peki e, Manisa İl Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı olarak e, Manisa tarımı açısından hedefleriniz nelerdir?
Tabii Manisa e, ürün deseni olarak çok geniş yelpazeye sahip bir ilimiz. E, her çeşit ürünümüz yetişiyor burada. E, birkaç tane spesifik ürünlerimiz dışında, çay dışında her ürünümüz yetişiyor. Ama Manisa İl Müdürlüğü olarak e, şöyle de bir hedefimiz de var. Biz ihracat yapan bir iliz. İhracatı yoğun potansiyeli bir iliz. En büyük hedeflerimizden bir tanesi e, ürün yelpazesi geniş olmasına göre kaliteli yaptığımız ürünlerimizi tüm dünyaya ulaştırabilmek. İhracat hedefimizi, şu andaki mevcut hedefimizin en az yüzde otuz üzerine arttırabilmek. Bu kısa vadedeki bir hedefimiz. E, tarımsal olarak geniş yelpazede baktığımızda bir diğer hedefimiz de en önemli bir tane pestisit kalıntısı ile ilgili mücadele İl Müdürlüğü olarak yoğun bir şekilde mücadele ediyoruz. Pestisit analizlerimiz yapılıyor. Bunların e, pestisit kalıntılarının en asgari seviyeye indirilmesi hedeflerimizden. Çiftçilerimiz bilinçli bir çiftçi. Tarım İl Müdürlüğü, Tarım Manisa tarımını e, işleyen çiftçilerimiz çok bilinçli bir çiftçilerimiz var. E, çiftçilerimiz verim açısından oldukça iyiler. Bizler de onlara e, teknik kapasitelerini daha yüksek seviyeye ulaştıracak. E, tabiri yerinde Şampiyonlar Ligi'nde yarıştıracak çiftçiler yetiştirmekte bir hedefimizden bir tanesi. Tarım olarak. Hayvancılık konusunda da e, Manisa hayvancılık olarak e, hayvanı ithal eden, yani diğer illerden ithal eden fakat hayvansal ürün ihraç eden bir iliz. Yani bize yoğun bir e, hayvansal ürün işleme tesislerimiz var. E, ve ürettiğimiz ürün de gerçekten çok kaliteli, e, hem kuzu eti olarak baktığımızda hem süt olarak baktığımızda kaliteli ürün işleyen bir il müdürlüğü ilimiz mevcut. E, burada da hedefimiz ürettiğimiz bu ürünlerin ihracat potansiyelini arttırmak ve daha çok hayvan sayısını arttırarak, çünkü alanlarımız falan da buna müsait, çiftçilerimiz de müsait, yatırım için de çok güzel imkanlarımız var. Biraz da hayvansal üretimi arttırmakta e, istiyoruz.
Teşekkür ederiz müdürüm.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, çok zor bir yıl geçiriyoruz tüm ülke olarak. Ee, peki biz iki bin yirmi yılında e, nasıl bir üretim sezonu geçirdik Manisa olarak?
Şöyle Manisa olarak e, ürün olarak baktığımızda çok güzel geçti. Yani e, Covid maalesef bütün sektörleri etkiledi.
Etkili.
Bütün sektörleri etkiledi. E, tarım da bundan nasibini aldı ama e, biz bu krizi fırsata çevirmek için çok uğraştık. Neden e, fırsat derseniz dünyada şu anlaşıldı ki gıda olmazsa olmaz. E, bakanımızın şöyle bir sözü var: savunma sanayi kadar önemli bir konu. Biz de bu açıyla baktık. Hep bu doğrultuda baktık e, tarıma. Tarım savunma sanayi kadar çok önemli ve e, herkesin e, izole olduğu bir durumda biz il müdürlüğü olarak ve çiftçiler olarak tamamen sahadaydık. Çünkü sahada olmamız lazımdı. Çok daha büyük e, problemlere e, neden olmaması için üretimi devam ettirmek zorundaydık. E, hükümetimizin de zaten bir politikası üreterek büyüme politikası. Biz de ona endeksli olarak üreterek e, büyümeye çalıştık. Devamlı sahadaydık. Ben e, bu kapsamda yeri gelmişken söylemek istiyorum. E, sahada olan tüm il müdürlüğü, ilçe müdürlüğünün tüm personelinde yaklaşık bine yakın bir ekiple biz sahadayız. E, herkesin ellerine emeğine sağlık. Güzel bir sezon geçirdik. E, özellikle üzüm fiyatları çok yükseldi. Bakanımıza tekrar teşekkür ediyoruz Manisa çiftçiler adına. Çok güzel bir fiyat açıkladı. Saha çok memnun üzüm konusunda. Biraz domates konusunda sıkıntılarımızı yaşadık. O da iklimsel bir problem yaşadı. Onun dışında ürünlerimizin hem kalite olarak bu sene güzeller, hem verim açısından güzel bir sezon geçirdik.
Peki müdürüm, ben şunu öğrenmek istiyorum. Manisa ilimiz tarımsal üretim açısından sıralamada öncelikli ürünlerimiz nelerdir? Bu konuyu da öğrenebilirsek.
Tabii e, Manisa e, herkesin bildiği üzüm şehri, bağ şehri.
Hı hı.
E, dünyadaki, Türkiye'deki kuru üzümün yüzde seksen beşini üretiyoruz.
Hı hı.
Dünyadaki kuru üzümün yüzde kırkını üreten bir iliz. Ana ürünlerimiz üzüm, zeytin.
Hı hı.
Zeytin konusunda da çok iyiyiz. E, zeytin üretiminde Türkiye'de ikinciyiz.
Hı hı.
Bunun dışında e, salçalık, e, kurutmalık domates, e, salatalık, hıyar dediğimiz üretimde de oldukça söz sahibi bir iliz.
Hı hı.
E, bunların olmasının bir nedeni de e, bizim burada işleme testlerimizin de çok olması. Yani kurutmalık domates olsun, hıyar olsun, turşu testlerimizin ve çok kaliteli testlerimiz, A B standartlarında testlerimizin olması bizi üretime de teşvik ediyor bu konuda.
Hı hı. Evet.
Üzüm işleme testleri olarak Avrupa'nın en büyük üzüm işleme testine sahip bir il müdürlüğüyüz. Zeytin ve zeytinyağında da çok yol aldığımızı düşünüyoruz. Özellikle kırsal kalkınma hibelerimizden çok modern tesisler yaptık.
Hı hı.
E, paketlemede olsun, zeytinyağı sıkımında olsun artık e, belli şeyleri açtık. Yeterli mi? Yetmez. Daha da ileri lazım.
Evet.
Ama e, bu konuda da çok yol aldığımız, il olarak çok yol aldığımızı düşünüyorum. Çünkü çok güzel tesislerimiz oldu.
Hı hı.
Ana ürünlerimiz dediğimiz gibi bir de tütün. E, tabii e, yıllardır unutulamayan, hafızalarda olan vazgeçilmez bir tütün.
Vazgeçilmez, evet.
E, son bir değişiklik yapıldı. Yerli ürün tütünün e, sigarada yüzde otuz e, kullanımı çok güzel bir karardı.
Hı hı.
Özellikle kırsal alanlarımızda, Manisa'daki kırsal alanlarımızda tekrardan tütüne yöneliş olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
E, ürün çiftçilerimiz de memnun bundan.
Hı hı.
Şu an sahadan gelen fiyat e, otuz beş civarı olacaklarını e, söylüyorlar tütünle ilgili seneye. Bu çok güzel bir rakam.
Eski günlerine geri dönecek o zaman.
Eski günlerde evet geri dönecek sinyalleri verdi.
Evet.
E, o da güzel bir ürün.
Aynen öyle. Hı hı.
E, onun dışında bizim ilimizde hayvansal ürün açısından baktığımızda da kuzu, e, koyun varlığımız fena değil. bir milyona yakın koyun varlığımız var. Hani Manisa dediğimizde ilk başta e, gelmeyebilir belki elimize ama koyun varlığı olarak da e, bir milyon koyunumuz var. Kaliteli bir kuzu eti üretimimiz var. Ve bu kuzuyu da tüm Türkiye'ye dağıtıyoruz e, etimizi.
Hı hı.
Ayrıca e, şöyle de bir şey vereyim. Yani büyük pizza markalarının mozzarella peynirleri de elimizden gidiyor.
Evet, bunlar çok sevindirici tabii ki ilimiz açısından.
Evet, bunlar e, büyük pizza, yani sadece e, Türkiye'ye değil, Orta Doğu'ya, e, Uzak Doğu'ya da büyük pizza e, firmalarının mozzarella peynirlerini güzel bir e, gelişme tabii da elimizden üretilmesi de çok faydalı bir şey.
Evet.
Bu güzel haberi de verdikten sonra o zaman e, il müdürlüğü olarak gerçekleştirdiğimiz iki bin yirmi yılında projelerimizden e, ve iki bin yirmi bir yılında e, hangi projeleri gerçekleştirmek e, üzere plan yaptığımızdan bahsedelim müdürüm biraz.
Şöyle iki bin yirmi hemen hafızalarımızda yeni olan bir yem bitkisi projemiz vardı.
Evet.
Evet.
E, Bakanlığımıza da tekrar teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir e, ödenek aktardı bize. Yaklaşık iki milyon liralık bir e, ödenekle yem bitkisi ekilişi yaptık.
Hı hı.
Çünkü e, şöyle bir şey de desteklemeler için üç yıl şartı olduğu için münavebe ara ekim olarak da yem bitkisi ekimini gerçekleştirdik. E, ciddi bir e, yem bitkisi tohumu dağıttık Manisa genelde. Üreticilerimiz çok memnun. Hatta e, şu an fazlaca talep de var.
Hı hı.
Bununla ilgili de bakanlığımıza önerilerimizi sunduk, tekliflerimizi sunduk. İnşallah onlar da gelecek. Onun dışında e, bitkisi üretimde geliştirici yeni çeşitlerle ilgili çalışmalarımız var. Özellikle biz dediğimiz gibi ihracat yapan bir iliz. İhracata yönelik ürün çeşitleri çalışıyoruz. İşte kayısıda olsun, tıp ve aromatik bitkilerde çok çalışmalarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Kekik üretiminde belki Avrupa'nın en büyük fabrikası ilimizde.
Evet.
E, bunu da büyük bir gururla söyleyebiliyoruz. Avrupa'nın en büyük kekik üretim merkezi Türkiye'de. Ürettiği ürünün yüzde seksen beşini ihraç eden bir firma. E, Buna yönelik e, üretimi daha da arttırıcı yönelik işte kekik üretimi, defne üretimi, bunlara yönelik çalışmalarımızı yapıyoruz, projelerimizi sunduk.
Hı hı. Hı hı.
Yeni bitkisel e, kayısı çeşitleri olsun bitki üretimde bunlara çalışıyoruz. E, nohut ve fasulye bizim baklagil açığımız var malumunuz.
Evet.
İthalat kalemlerinden bir tanesi de o. E, bizim özellikle kırsal alanlarda e, Daha çok e, üretimi arttırabilmek için ve atıl tarım arazilerini yararlanmak için baklagille ilgili de çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
E, yaklaşık miktar vermek açısından söylüyorum, üç yüz bin liraya yakın bir tohum tedarikimiz var. Bununla da nohut ve fasulye üretimine de e, ayırdık bu parayla.
Hı hı.
İnşallah bununla da önümüzdeki sene fasulye nohutta da ciddi miktarda e, yol almış olacağız. Ayrıca Manisa olarak bir şeyde ceviz ve bademde biliyorsunuz artık merkez olma yolunda gidiyoruz. E, merkez olma yolunda gidiyoruz.
Öyle, öyle.
Cevizde çok iyi, e, ikinci sıradayız. Eki, alan olarak birinci sıradayız. Bademde de gene aynı. E, ciddi yol aldık. E, özellikle badem ve cevizle ilgili de e, özel sektörün ciddi yatırımları var. Biz İl Müdürlüğü olarak da bu yatırımların doğru e, cinslerle, e, doğru üretim modelleriyle yapması için de projeler geliştirdik. Bu projelerimizi de sahaya sunuyoruz. Çünkü tarımdaki yatırım bugün yatırım yarın sonucunu alacağım bir uygulama değil.
Tabii çok hızlı değil.
Uzun vadeli bir yatırım.
Hı hı.
Güzel bir yatırım olması açısından ve gelecekte de sağlıklı yatırım olması açısından da İl Müdürlüğümüz olarak da bu konuda da projelerimiz devam ediyor.
Evet. Müdürüm, e, malumunuz bakanlığımız gıda israfına yönelik çok güzel çalışmalar gerçekleştirmekte.
Evet.
Bununla ilgili fikirlerinizi alabilir miyiz?
Ee, çok ciddi rakamlar var bu konuda.
Hı hı.
Maalesef e, bakanlığımız bu konuda çok yoğun çalışma yapıyor. E, dinimizin gereği de bu. İsraf etmeyin diyor.
Doğru.
E, İsraf edenler bizden değildir diyor Peygamberimiz. Biz de bu düsturla hareket ediyoruz. E, bu konuda İl Müdürlüğü olarak da değişik çalışma, özellikle farkındalık çalışmaları konusunda yapıyoruz.
Hı hı.
Neler yapıyoruz? Marketler zincirine, büyük marketlere ihtiyacı kadar alması e, konusunda uyarıcı büyük afişlerimiz var.
Evet.
Onları yapıştırdık. Etkili oluyor mu? Oluyor. Ben e, kendim de alışveriş yaparken falan görüyorum. Bakarken tabelaya aldığımın yarısını bırakanları, ihtiyacım yoktu olanları görüyorum.
Tabii.
Ayrıca bu eğitim küçük yaşta başlar. Ağaç yaş genelidir. Biz de çocuklara yönelik, özellikle ilkokul çağındaki çocuklara yönelik çeşitli farkındalık, e, gıda ile ilgili, israfla ilgili, farkındalıkla ilgili materyaller hazırladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Türkiye örnek olabilecek bir projemiz var. Kumbara projemiz var.
Evet.
seksen bin öğrencimiz var bizim. Bu onlara kumbara yapacağız. E, hem paralarını biriktirdikçe oradaki sloganlar da e, hafızalarına yerleştikçe gıda ile ilgili israfı da önlemiş oluruz.
Tabii yerleşecek.
Gerçekten buradan tüm e, ilimize ve tüm dinleyenlere de sesleniyorum. Gıda çok önemli.
Hı hı.
E, gıdayı e, önemli kılan ve devamlılık çok önemli. E, şurada israfa çok dikkat etmemiz lazım. İhtiyacımız kadar almamız lazım.
Öyle.
İhtiyacımız kadar tüketmem, e, dolabımızda veya e, ambarımızda saklamamız lazım. Saklama koşulları önemli.
Önemli.
Burada da kırsal kalkınmada da saklama koşulları iyileştirici olarak e, karar aldık. Saklama koşullarını iyileştirici yatırım yapanlara öncelik vereceğiz gıdada.
Hı. Evet.
Çünkü e, gıdanın yüzde otuz israfı, tarladan gelen yüzde otuz israfı daha sofraya gelmeden depolama kısmında israf oluyor.
Tabii depolama kısmında kayıplarımız çok. Doğru.
Bunun için de e, çeşitli yöntemler var.
Hı hı.
Bu gıdanın saklanabilmesi de aynı şeyi koruması, tazeliğin korunması açısından da gerekli teknolojik yatırımlarla ilgili hibeler vereceğiz başvuru sahiplerimize.
Evet.
E, peki müdürüm, kovid on dokuz pandemisi ile alakalı bu kapsamda denetimlerimiz devam ediyor mu ilimizde? E, ve bu pandemiyle alakalı hem üreticilerimize hem de esnafımıza e, neler öneriyorsunuz? Tavsiyeleriniz neler?
kovid on dokuz tüm dünyanın mücadele ettiği bir e, hastalık. Maalesef bu hastalık geldi. Artık neden geldi kısmını geçip nasıl önleyebiliriz ve bu krizi nasıl iyi çıkabiliriz kısmını artık tartışmak gerekiyor.
Evet.
E, Covid ile ilgili tüm il ve ilçe müdürlüklerinde denetimler çok yoğun devam ediyor. Yani her ilçe müdürlüğümüzde en az e, dört arkadaşımız bu tarz denetimlerimizi yapıyor. Denetimlerimizde her zaman Sağlık Bakanımızın da dediği gibi mesafe, hijyen e, kurallarına dikkat edilmesi konusunda e, çok dikkat ediyoruz. Maske, mesafe, hijyen konusunda. Denetimimiz bu konuda devam ediyor. Gıda denetimimiz şu anda bizim otuz bin rakamlarına geldi. Bütün esnafımızın iş yerleriyle ilgili. Esnafımız özellikle şunu söylüyorum, biraz sabretmelerini e, söylüyorum. Çünkü bu süreçte gerçekten zorlandılar.
Zor bir dönem. Evet.
E, zor bir durumda geçiriyorlar.
Hı hı.
E, ama e, devletimiz yanlarında, onu, onu da e, çeşitli desteklemeler kalemiyle destekliyorlar.
Evet.
Biraz da aslında önlenebilecek e, durumlar, alabileceğimiz tedbirler var. Mesela maske, mesafe ve hijyen kurallarına biraz daha dikkat edersek, yani bizim eski alışkanlıklarımızın bir nebze aslında üstüne çıkarsak e, biz bu hastalığı rahatlıkla yenebileceğimize inanıyoruz.
Evet.
Güzel bir mücadele yapıyor. Sağlık teşkilatımızın ellerine sağlık. Çok güzel mücadeleler yapıyorlar.
Evet.
Biz de tarım teşkilatı olarak üreterek ve esnafımızı uyararak, takibini yaparak el birliğiyle inşallah bu hastalığı çözeceğiz.
El birliğiyle. Evet.
İnşallah müdürüm. E, peki bizim bakanlığımızın bir projesi var, DİTAP.
Evet.
E, bu projeyle alakalı ilimizde çalışmalar ne durumda müdürüm? E, neden üreticilerimiz DİTAP'a üye olsunlar?
DİTAP Bakanlığımızın en güzel projelerinden bir tanesi aslında bu.
Hı hı.
Çünkü yıllarca biz e, tarımda şunu söyledik. Biz çok güzel üretiyoruz.
Evet.
Ama ürettiğimizin pazarlama kısmında sıkıntılar yaşıyorduk.
Pazar. Hı hı.
İşte yeteri kadar pazar bulamıyoruz. İşte bir sene soğan eksiğimiz oluyor, patates eksiğimiz oluyor falan. Fiyat dengesizliği çok oluyor. Fiyat dengesizliği tüketici açısından sıkıntı olduğu gibi asıl büyük sıkıntı e, bu ürünleri işleyen kesimde.
Hı hı.
E, diyeyim, sanayi kesimde de sıkıntı oluyor. Çünkü fiyat istikrarı demek ihracatımızın düzgün işlemesi demek. İthalatımızın ona göre asgari seviyede olması demek. DİTAP e, bunların önleyici bir ön çalışma aslında. Çiftçilerimiz neden buna e, kayıt olmak zorunda? Ürettiği ürünleri tüm Türkiye'de satabilme şansını elde ettiği için.
Evet.
Evet.
Yani buradan üye olduğunuzda yazdığınızda benim beş ton zeytinyağı var dediğinde Türkiye'deki seksen bir milyon kişi bunu görebiliyor.
Görüşü sistem Yonca gibi.
Evet, bu nedenle e, çok faydalı olacak çiftçiler açısından çok faydalı bir sistem. Ayrıca kendisi de bir e, ürün alacağı zaman, bunu yakında e, diğer sektörler de buna ilaçtır, gübredir, ham madde de bu işin içine gireceği için kendisi de yarın başka bir ürün alacağı zaman, ham madde alacağı zaman nerede en uygun, en kaliteli varsa onlar da kendisi de ulaşabilecek.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bu şu, ulaşım imkanlarını dijital olarak sağlayabiliyor.
Geniş bir ağla.
Çok geniş bir ağla bütün ulaşım imkanlarını sağlayabiliyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Manisa olarak da e, ilk beşteyiz Türkiye'de kayıt açısından.
Hı hı.
Çok seviliyor. Sahadaki arkadaşlarımızın ellerine sağlık. Yoğun bir şekilde kaydımız devam ediyor. Amacımız zaten bu e, kitabın daha sonraki aşaması banka kanalı da gireceği için alış satışlar çok daha garantili olacak.
Hı hı. Evet.
Daha güvenli bir ortam olacak. DİTAB'ın en büyük özelliğinden bir tanesi de güven olacak. Yani çiftçimiz satacağı ürünü, alıcı kişi de alacağı ürünle ilgili güven duyacak.
Tabii. Garanti vermesi gerekiyor.
Garanti verecek.
Doğru.
Bankalar bu konuda devreye girecekler.
Hı hı.
E, maddi açıdan onlar devreye girecekler. Biz tarım müdürlükleri olarak da üretilen ürünün garantisi ve güvenilirliği açısından, kalitesi açısından e, garanti vereceğimiz için çok güzel, faydalı bir proje.
Hı hı.
Ben buradan tüm çiftçilerimize sesleniyorum. E, lütfen kaydolun bunlara.
Hı hı.
Bu sizin e, telefon hafızanıza belki birkaç tane de kaydedebilirsiniz binler, e, ama bununla seksen bir milyon kişi sizi kaydedebilir, sizi görebilir, ürünlerinize ulaşabilir. Hatta e, küçük de düşünmemek lazım. seksen bir milyondan ziyade dünyanın yedi milyar nüfusu var.
Belki de o, o şekilde yayılım gerçekleşecek.
Evet, yani uluslararası ağ kapsamına da girecek.
Evet.
O manada düşünsünler. Biz böyle düşünüyoruz, büyük düşünüyoruz.
Hı hı.
Hedeflerimiz de büyük.
Müdürüm peki üye olma şartları nasıldır? Ee, üreticilerimize bahsedelim mi?
Çok basit. E-Devlet şifresi varsa yeterli. E-Devlet şifresi olan bütün çiftçilerimiz ilçe tarım müdürlüklerine geldikleri zaman oradaki arkadaşlar hepsi yardımcı olacaklar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, iki dakikaya geçmiyor kayıt.
Çok kolaymış.
iki dakika içerisinde kaydolabilir. Daha sonra telefonlarla, akıllı telefon kullanımı çok yaygın biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Akıllı telefonlarıyla, kendilerinden olmaz çocuklarından akıllı telefonlarıyla oturdukları yerden e, Aksaray'daki yoncayı satın alabilir çiftçilerimiz.
Giriş yapıyor. Evet.
Yani şöyle düşünün, Salihli'nin Poyrazlar'da otururken adam Aksaray'daki yonca fiyatını öğreniyor. İhtiyacı varsa oradan yoncayı sipariş, telefonda sipariş verebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok büyük bir kolaylık.
Evet.
Çok büyük bir kolaylık.
Müdürüm çok teşekkür ederiz. Canlı yayınımıza katıldığınız için.
Bizler teşekkür ederiz.
Ee, hepinize selamlar.
E, çok teşekkürler sayın seyircilerimiz sizlere de. E, bir sonraki programda görüşmek üzere.
İyi günler.